Bu zalim dünyanın derdinden, derdinden öte kendinden korkma. Bir kardeşin varsa yıkamaz hiçbir zaman seni. Her mevsim bahar olur ömründe, her dert buhar olur ömründe. Korkma, bir kardeşin varsa unutmaz hiçbir zaman seni. Ekmek olur lokma lokma aşına, su olur yudum yudum ataşına. Korkma, bir kardeşin varsa yakmaz hiçbir zaman seni. Dile dilediğini malik olan hüdadan, emin ol her türlü beladan. Korkma, bir kardeşin varsa yıkmaz hiçbir zaman seni. Izdırap ne ki, acı bir şerbet, verenin verdiğine şükret. Korkma, bir kardeşin varsa unutmaz hiçbir zaman seni. Evvel hak, ahirde senin elin, alemi dünya olsa bile elin. Korkma, bir kardeşin varsa aç komaz hiçbir zaman seni. Dünya malı kördür görme onu, bir başlangıcı vardır bir de sonu. Korkma, bir kardeşin varsa bitmez, bitiremez hiçbir zaman seni. Ak akça ay etrafında pervane ola, gündüz meczup gece divane ola. Korkma, bir kardeşin varsa salmaz hiçbir zaman seni.